Sana ne, ben sana tutulmuşum. Sana ne, ben sana vurulmuşum. Sana ne gönül benim, sana ne ömür benim. Gözlerim yansa da acıyan can benim. Sana ne ömür benim, sana ne gönül benim. Yüreğim sızlarsa acıyan can benim. Bazen durgun su gibi, bazen rüzgar gibi. Benim huyum kurusun, ben çılgının biriyim. Bazen durgun su gibi, bazen rüzgar gibi. Benim huyum kurusun, ben aşığın biriyim. Sana ne gönül benim, sana ne ömür benim. Gözlerim yansa da acıyan can benim. Sana ne feryat benim, sana ne hayat benim. Yüreğim sızlarsa acıyan can benim. Sana ne, ben sana vurulmuşum. Sana ne, ben sana tutulmuşum. Sana ne feryat benim, sana ne hayat benim. Yüreğim sızlarsa acıyan can benim. Bazen durgun su gibi, bazen rüzgar gibi. Benim huyum kurusun, ben aşığın biriyim. Bazen durgun su gibi, bazen rüzgar gibi. Benim huyum kurusun, ben çılgının biriyim. Sana ne gönül benim, sana ne hayat benim. Gözlerim yansa da acıyan can benim. Sana ne feryat benim, sana ne Ömür benim yüreğim sızlarsa acıyan can benim. Aleykümselam Esma kardeşim, hoş geldin. Allah Allah be demişsin. Ağzına yüreğine sağlık abim demişsin. Teşekkür ederim. Davaram hoş geldin, hoş geldin. Allah'ına kurban. Kral baba adamsın. Teşekkür ederim. Aleykümselam Davaram, hoş geldin. Allah'ına da kurban. Nur kardeşim hoş geldin. Allah'ına kurban. Hoş geldin Taçsız Kral. Hoş bulduk, hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Sağ olun, var olun kardeşlerim, canlarım benim. Sağ ol baba, sen de hoş geldin kral. Teşekkür ederim Davaram. Sağ ol, Allah'ına kurban. Sen de hoş geldin. Yücel Baba, duyguların ressamısın. Her sözünde sevgi renkleri, her nefesinde huzur tonları var. Sanatınla kalpleri boyar, gönülleri aydınlatırsın. Çok teşekkür ederim Davaram. Allah'ına kurban, sağ ol, var ol. İsmail'im hoş geldin, hoş geldin. Yücem demişsin. Hoş geldin. Kalp için teşekkür ederim ayrıca. Sağ ol, var ol. İyi yayınlar kral. Teşekkür ederim İsmail'im, Allah'ına kurban. Hoş geldin kardeşim benim, baba demişsin. Teşekkür ederim. Hoş geldin, Allah'ına kurban. Nerelisin abi? Muğla'lıyım kardeşim. Hoş geldin. Aleykümselam. Hoş buldum Yücel Baba. Teşekkür ederim İsmail'im. Allah'ına kurban. Senin sesin bir ezgi, sözlerin bir dua gibidir Yücel Baba. Sanatınla sevdayı, duygunla insanlığı yaşatırsın. Kalplerde taht kurmuş bir bilgesin. Çok teşekkür ederim. Davaram, Allah'ına kurban. Sağ ol, var ol. Yansın. Eyvallah, eyvallah İsmail'im.
Evet, Davaro kardeşimizin şarkısını okuyoruz. Yadeller diyoruz. Evet, Homo kardeşim, İsmail kardeşime, Esma kardeşime, hepinize gelsin kardeşlerim, yanlarım benim. Ver coşkuyu baba. Teşekkür ederim Allah'ına kurban. Bir zaman benim de sevenim vardı, omuzundan akan saçları vardı. Ilık nefesini ateş sanırdı, sanki alev gibi yakışı vardı. Öyle melek boyu vardı, öyle güzel gözleri vardı. Öyle şirin sesleri vardı, öyle güzel gözleri vardı. Oh, ne yazık ki sevgilimi merhametsiz yadeller, yadeller, yadeller aldı. Oh, ne yazık ki sevgilimi merhametsiz yadeller, yadeller, yadeller aldı. Böyleydi işte, böyleydi sevgili. Çıldırırım belki ben bu gidişle. Öyle melek boyu vardı, öyle güzel gözleri vardı. Öyle şirin sesleri vardı, öyle güzel gözleri vardı. Oh, ne yazık ki sevgilimi merhametsiz yadeller, yadeller, yadeller aldı. Oh, ne yazık ki sevgilimi merhametsiz yadeller, yadeller, yadeller aldı. Çok teşekkür ederim Ama kardeşim, Davar kardeşim, Nur kardeşim. İsmail'im Allah'ına kurban. Yadeller aldı aynen İsmail'im Allah'ına kurban.
Of, kral adamsın. Teşekkür ederim. Davarom Allah'ına kurban. Adamsın baba, cansın Yücel Kral. Teşekkür ederim Davarom Allah'ına kurban. Büyük adamsın Yücel Baba. Teşekkür ederim altın madalya içinde. Allah'ına kurban İsmail'im. Bu alemin kralı Yücel Baba. Teşekkür ederim Davarom Allah'ına kurban. Evet, sabahta yayın vardı Nur kardeşim, aynen. Azerbaycan'dan selamlar. Sesin çok güzel. Teşekkür ederim Asiman kardeşim. Azerbaycan'a selamlar, saygılar, hürmetler. Hoş geldiniz. Mega Kral. Teşekkür ederim İsmail'im. Babayı yalnız bırakma Nur. Teşekkür ederim. Allah'ınıza kurban. Keyifli dinlemeler. Nur, teşekkür ederim Nur kardeşim. Osman kardeşim hoş geldin. Aleykümselam. Yayını beğenelim. Teşekkür ederim Ercan'ım. Allah'ına kurban. Hoş geldiniz. Beren kardeşim hoş geldin. Garibanın, yetimin, yoksulun, fakirin, zalimin, öksüzün babası Yücel Baba. Teşekkür ederim Allah'ına kurban İsmail'im. Herkes dinlesin babayı. Teşekkür ederim Ercan'ım Allah'ına kurban. Yücel Baba fan kulüp. Teşekkür ederim. Allah'ına kurban kardeşim. Belçika'dan selamlar abi. Aleykümselam Kemal kardeşim hoş geldin. Belçika'ya selamlar, saygılar, hürmetler. Yücel Baba senin sesin rüzgarın duası gibi. Sanatınla insanı sarar, duygularınla gönül kapılarını açarsın. Kalplere huzur, hayata anlam katarsın. Çok teşekkür ederim. Davaram Allah'ına kurban senin. Eyin kardeşim aleykümselam hoş geldiniz. Bu alemde Yücel Baba bir, Ferdi Baba iki. Teşekkür ederim kardeşim Allah'ına kurban. Kral Kral Baba kalbinde sevgi, dilinde hikmet taşırsın. Her sözün insanı kendine getirir. Sanatınla yoğrulmuş bir hayat öğreticisin. Teşekkür ederim. Sağ ol, var ol, Davaro kardeşim Allah'ına kurban. Ferdi'yi adım adım geçtin dayı. Teşekkür ederim Galahar kardeşim Allah'ına kurban hoş geldiniz. Hepimiz bir Yücel Baba fan kulübüz. Teşekkür ederim İsmail'im Allah'ına kurban. Merhaba Arabeskin Kralı. Merhaba merhaba Türkmen kardeşim. Teşekkür ederim. Hoş geldin Allah'ına kurban.
Yücel Baba Fan Club üye olalım arkadaşlar. Teşekkür ederim kardeşim benim kalpler için. Biz fan kulüpçüyüz. Teşekkür ederim Davrum, Allah'ına kurban. Çeşme, tamam tamam. Evet, Türkmen kardeşimizin isteği üzerine Susadım Çeşme diyoruz. Hepinize, Homa kardeşime, Davar kardeşime, İsmail kardeşime, Ercan kardeşime da gelsin. Çeşmeden sonra Ercan kardeşim inşallah Yıldızlar da Kayar okuyacağız inşallah. Susadım çeşmeye, varmaz olaydım. Elinden bir tas su içmez olaydım. Yolum düştü köyünüzden geçmez olaydım. Gelmez olaydım of, güzel yüzüne of, bakmaz olaydım. Yolum düştü semtinizden geçmez olaydım. Gelmez olaydım of, güzel yüzüne of, bakmaz olaydım. Çeşmenin başına bir güzel inmiş, eğilmiş zülfünü suya düşürmüş. Mevlam bu güzeli kime yar etmiş of, gelmez olaydım of, güzel yüzüne bakmaz olaydım. Ya Rab bu güzeli kime yar etmiş of, gelmez olaydım of, güzel yüzüne bakmaz olaydım. Gönülden gönüle gözler yol bulur. Aşıkların yüreğinde ateş kor olur. Bir garibim bu yerlerde vuran çok olur. Gelmez olaydım, o güzel yüzüne bakmaz olaydım, bakmaz olaydım. Gönülden gönüle gözler yol bulur. Aşıkların yüreğinde ateş kor olur.
Bir garibim bu yerlerde vuran çok olur. Gelmez olaydım o güzel yüzüne bakmaz olaydım. Bir garibim bu yerlerde halimli olur. Gelmez olaydım o güzel yüzüne of, bakmaz olaydım of, gelmez olaydım oh, güzel yüzüne of, bakmaz olaydım. Ah, gelmez olaydım o güzel yüzüne, bakmaz olaydım, bakmaz olaydım. Çok teşekkür ederim. Davara kardeşim, Ama kardeşim, Türkmen kardeşim, Nur kardeşim, İsmail'im, hepinize teşekkür ederim ayrı ayrı. Sağ olun, var olun kardeşlerim, canlarım benim. Yücel Baba, sanat seninle bir ruha bürünür. Her sözünde yürek, her ezginde yaşam vardır. Sevginle büyüyen bir gönül efsanesisin. Teşekkür ederim Davarım, Allah'ına kurban. Kalbine sağlık. Teşekkür ederim Türkmen kardeşim. Sağ ol, var ol. Yücel Baba, sen bir efsane oldun. Teşekkür ederim Hamam, Allah'ına kurban. Beğenen eller para görsün. Teşekkür ederim Hamam kardeşim, Allah'ına kurban. Sağ ol baba, kral adamsın. Sen de sağ ol Davarım, Allah'ına kurban. Kral baba, senin sanatın bir kalp duası gibi akar. Her kelimenle umut büyür, her nefesinle sevgi çoğalır. İnsanlığa adanmış bir yüreksin. Çok teşekkür ederim Allah'ına kurban Davarım. Sağ ol, var ol. Piyasada jilet kalmayacak, reklamlarda oynarsın Yücel Başkan. <laughs> Teşekkür ederim Ercan'ım, Allah'ına kurban. Sağ ol. Yücel Baba fan kulübe gelsin baba. Teşekkür ederim İsmail'im, Allah'ına kurban. Daha çok bilgi kardeşim, hoş geldin. Merhaba, merhabalar. Yeni imparator. Teşekkür ederim Türkmen kardeşim, Allah'ına kurban. Tamam, huzurum kalmadı, söyle usta. İlhan kardeşim, teşekkür ederim, hoş geldin. O şarkıcıdan daha fazlası, o bir kral, o bir efsane, o evimizin huzuru, o bir yetim babası, o bir kalp doktoru. İşte karşınızda Yücel Baba. Çok teşekkür ederim kardeşim benim, Allah'ına kurban.
Her kelimesi bir hikaye Yücel Baba'nın. Teşekkür ederim İsmail'im, Allah'ına kurban. Fan kulüp elemanlarıyız. Teşekkür ederim hamam, Allah'ına kurban. Sabahçı kahvesi inşallah Recep'im. Hoş geldin. Yücel abi çok yaşa. Teşekkür ederim Türkmen kardeşim, Allah'ına kurban. Yücel Kral Baba gönül ehlinin sesisin. Her cümlen bir hikmet, her duruşun bir mesaj, sanatın bir yaşam felsefesi, sevgin sonsuz bir umuttur. Teşekkür ederim Davorum kardeşim benim. Allah'ına kurban. Babacım demişsin kardeşim. Teşekkür ederim. Eyvallah, Allah'ına kurban. Evet, uçaklar gidiyor. Aynen doğru kardeşim. Yok yok, düşmez uçaklar ya. Buradayım Tayfur'um, buradayım. Hoş geldin. Allah'ına kurban. Yücel Baba. Teşekkür ederim altın madalyalar için. İsmail'im Allah'ına kurban. Abi aranan ses işte bu ses. Teşekkür ederim Türkmen kardeşim. Sağ ol, var ol. Allah'ına kurban. Baba ver coşkuyu. Verelim verelim. Evet, şarkı isteği olan kardeşlerim, canlarım benim. Yazabilirsiniz. Cumali kardeşim hoş geldin. Allah'ına kurban. İnşallah sahnelerde de görürüz seni ustad. İnşallah inşallah kardeşim. Sağ ol. Yücel Kral Baba öyle bir sanat yaparsın ki dinleyen ağlarken bile gülümser. Sözlerin kahve gibi önce yakar sonra ısıtır. Gönüllerin hem ustası hem moral kaynağısın. Çok teşekkür ederim ayrıca kahve için de davarım Allah'ına kurban. Emmo. Evet. Türkmen kardeşimizin isteği üzerine Emmoğlu diyoruz. Hepinize gelsin kardeşlerim, canlarım benim.
Bu kader senin şerefine ama olur ki bir daha gelecek. Karşıda duman aldı, buz aldı. Uzun ömrüm yar yolunda kız aldı. Sazına vuran eline kurban, Allah'ına kurban. Emmo ben de bu dağların nesine geldim, meleşir kuzular sesine geldi. Bir garip ölmüş de yasına geldi. Geldim emmo, ben de bu dağların nesine geldim. Meleşir kuzular sesine geldi. Bir gelin ölmüş de yasına geldi. Geldim ama oh, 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 oh. Gözleri simsiyah ama ben de ona tutulmuştum, yanmıştım. Karanlık kapının demir sürgüsü, belik belik saçlarının örgüsü. Ona bu güzelliği yaradan Allah, Allah'ına kurban. Emmo ben de bu dağların nesine geldim. Meleşir koyunlar sesine geldi. Bir çoban ölmüş de yasına geldi. Geldim emmo, Ben de bu dağların nesine geldim? Meleşir kuzular sesine geldim. Bir gelin ölmüş de yazına geldim. Geldim ama yüce dağ başında yayılır atlar. Yar mendil işlemiş ikiye katlar. Mezarın üstünde beş karış otlar. Bitmeyince, ölmeyince gönül yardan. Mecnun Leyla'sından, Kerem Aslı'dan, Ferhat Şirin'den. Ölümüne sevenler, Allah aşkı için birbirini sevenler, ayrılmaz emmoğlu, ayrılmaz emmoğlu, ayrılmaz emmoğlu. Çok teşekkür ederim kardeşlerim, canlarım benim, sağ olun, var olun. Kral Baba senin enerjin elektrik santrali kursa yeter. Hem ağlatır hem güldürürsün ama sonunda hep sevgi kazandırırsın. Gönüllerin enerjisi sensin. Çok teşekkür ederim. Kalp içinde de varım Allah'ına kurban. Feyyaz kardeşim teşekkür ederim. Güzel yorum için, alev şeyler için. Seyit kardeşim aleykümselam, hoş geldiniz. Amin kardeşim, amin. Yücel Baba seninle sohbet eden biri hem huzur bulur hem kahkaha atar. Sanat sende bir terapi, mizah ise ilacın markasıdır. Çok teşekkür ederim. Davram Allah'ına kurban. Ayrılmayız senden Yücel'im. Teşekkür ederim Amun kardeşim benim, Allah'ına kurban senin de. Aziz Allah, Muhammeden Resulullah. Yücel Kral Baba sahneye çıkar, mikrofon bile hazır ol der. Çünkü o konuşunca hem gönül güler hem kafa dinlenir. Çok teşekkür ederim Davram Allah'ına kurban. Müsaade senin İsmail'im. Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Aleykümselam Nasir kardeşim, hoş geldin.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Ayşegül kardeşim, ne yapıyorsun sen ya? Ayşegül kardeşim. Herkese engelliyorsun sen. Ne yapıyorsun? Oh. Kapatıyorum kardeşlerim, canlarım.